Sonra işte devam ediyor. Birinci bu dinlerin, bu teslimiyet dinin birinci peygamberi İbrahim'dir. Tabii ki İbrahim diyor, dediğim gibi kankisi gibi. İbrahim Aleyhisselam, ikincisi Muhammed sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ki Muhammed dediğimiz peygamber diyor. Ondan sonra evrenlerin işte şeyinden gönderilen sapık, yani bir tek sapık değil, sapık, geri zekalı, kafayı yemiş, manyağın teki Raşad Halife. Raşad Halife. Raşad Halife'nin bir hayatını bir okuyun. Bir okuyun yani. Raşad Halife bir Amerikan projesidir. Yani Esselamu Aleyke ya İmam Hüseyin. Raşad Halife bir Amerikan projesidir. İşte neymiş? 19 mucize. Benim sanırım bundan birkaç ay önce bu aynı bu İskender denilen şey, söylemeyeyim. Bu adam, adam <laughs> diyorum, tövbe haşa. İşte bu insan, bu bir takım sayılar verdi ve o videomda o sayıları yapıyorum. Aynı Arapça ebcedi harflerin karşılığı şey olan ki 19 mucize diyor ya, buldu Reşat Halife manyağı, zindiki. Tutmuyor. Yani bundan birkaç ay önceydi o videomu paylaştım. Tutmuyor. Bir de bunların dinlerinde hani derler ya la ilahe illallah. Bak şehadet diyorlar ya la ilahe illallah. Şimdi geleceğim oraya da. La ilahe illallah o kadar mucizeyse hani diyor ya bir mucizedir bu 19 mucize şey. La ilahe illallah 37 kez tekrarlanmış Kur'an-ı Kerim'de. Peki niçin onu 19 veya 38 yapmadı veya 19'un şeylerini yapmadı Allah Subhanahu Teala eğer dediği gibi bir mucize ise? Neyse yani ben bu zindikin hayatını şeyini şey etmek zorunda değilim ama ben kitabını okumuşum. Ben yani ta bundan kaç sene önce, 30 sene, 35 sene önce onun kitabını okumuşum. Şunu demek istiyorum ben. Keşke açıp da bir baksanız bu Raşad Halife nedir? Yani gerçek şeyden. Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bir yerden bakarsın işte kötüler, o bir yerden bakarsın şey. Ama sen kendin bir de bir bak bu adam neymiş? Bir Amerikan projesi mi değil mi? Yani biraz akıl.